P A R T Y.
Aman yangın var.
Oh no!
Süper kahraman Alex, sana ihtiyacım var. Yardım et bana süper kahraman, süper kahraman Alex, sana ihtiyacım var.
Babamın yardıma ihtiyacı var. Ona yardım etmem gerekiyor. Bir süper kahraman kostümüne ihtiyacım var. Hmm. Alex kurtarmaya hazır. Hadi gidelim.
Yardım et. Burada.
Endişelenme, sana yardım edeceğim.
Marshmallow değil, ev.
Okay. Tamam.
Gerçekten çok teşekkür ederim Alex. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Çok sağ ol gerçekten.
Goodbye. Hello. Vay, Pokemon balonu. Evet. İkinci balon. Vay, üçüncü balon. Balonlarımızı burada bırakalım. Ah, hayır, balonlarım. Süper kahraman Alex. Süper kahraman Alex, yardım et bana lütfen. Ah, hayır. Dasha'nın yardımıma ihtiyacı var. Bir süper kahraman kostümüne ihtiyacım var. Batman kostümü. Hadi Dasha'ya yardım edelim. Sana nasıl yardımcı olabilirim Dasha? Balonlarımı gökyüzünde kaybettim.
Vay Alex, sana çok teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim Alex. Bu ne?
Dondurmamı aldı. Alex, yardıma ihtiyacım var.
Can you feel it?
Alex, yardıma ihtiyacım var.
Steffi'nin yardımıma ihtiyacı var. Özel kostümüme ihtiyacım var. Steffi'nin yardımıma ihtiyacı var.
Biraz daha dondurma istiyorum. Daha fazla dondurma.
Dur hemen orada.
Gel buraya ufaklık.
Hey sen zombi uzaylı, sakın kımıldama. Hey hadi şu zombi uzaylıyı birlikte durduralım Alex, hadi gidelim.
Evet, hadi yakalayın onu çocuklar.
Yaşasın.
Bana yardım ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim.
Başkalarına yardım edin ve her gün birer süper kahraman olun. Bye.
Kapsül otelime hoş geldin. Bu örümcek adam odasının anahtarı al senin olsun.
Thank you.
Hadi uyku maskelerimizi takalım.
Ah hayır. Ah hayır, kapsüllerimi bulmam lazım.
Batman odası.
Oha, ben Neredeyim? Vay canına, sarı kapsülüm.
Kapsülünle kaçmak için doğru düğmeyi bul.
Tamam. Oo, şekerlemeler. Evet, hadi bu düğmeyi deneyelim. Vay, balonlar yaşasın. Bu çok eğlenceliydi ama kapsülüme giden doğru düğmeyi bulmam gerek. Hmm, hadi şunu deneyelim. Son düğmeye hemen şimdi basmam lazım. Ah, evet. Hadi diğer kapsüllerimi geri alalım.
Lilo ve Stitch'in odası.
Mavi kapsülüm.
Çıkmak için üç tane yumurta bul ve bütün görevleri tamamla.
Hadi şu yumurtaları bulalım bakalım. Bak bak, şurada bir yumurta var. Hadi gidelim, buldum onu. Buraya nasıl çıkabilirim? Evet, yumurtayı aldım. Bir tane daha kaldı. İşte bir tane daha. Yumurtaları açalım. Çömelip zıpla ve Ohana diye bağır. Tıpkı Stitch gibi. Tamam, Ohana. Eni mini minimo. Kaplanı ayağından tut bakalım. Haydi şunu açalım. Stitch gibi süper kahraman pozu ver ve haykır. Lilo'yu kurtardım. Hadi bakalım. Lilo'yu kurtardım. Sessiz kalmam lazım. Gülümse ve aşağı kay. Stitch kapsülü artık senin. Tamam, pekala. Üçüncü kapsülümü geri getirme zamanı.
Barbie odası.
Pembe kapsülüm işte buradasın. Ağlama ne olur.
Kaçmak istiyorsan bebeği besle.
Tamam. Barbie kahvaltısı hazırlama vakti. Bir saniye, bir saniye. Tamam.
Ah ne oldu? Al biraz tost ye. Şöyle güzel bir yumurta nasıl olur? Ah hayır. Ağlama. Eva'yı uyandıracaksın. Ah bir biberon lazım. Biraz süt ister misin? Al bakalım. Hadi artık kapsülüme dönelim. Sıradaki.
Örümcek adamın odası.
Ah benim kırmızı kapsülüm. Öf örümcekler.
Buradan çıkabilmek için odadaki tüm örümcek ağlarını temizlemelisin.
İyi tamam. Hadi işe başlayalım. Bu çok daha iyi. Hadi işleri biraz hızlandıralım. Temizlik bitti. Ah nihayet kapsülümü geri alabildim. Ah hayır, bu gerçek Damir değil. O nerede? Damir. Neredesin? Burada mısın? Ah işte buradasın. Hadi gidelim. Üç tane daha kaldı.
Kuromi'nin odası.
En sevdiğim kapsül. Bu da ne?
Buradan çıkabilmek için şu kocaman Kuromi çizimini boyaman lazım.
Ah tamam. Hadi başlayalım. Kuromi pembesi için vakit geldi. Bence harika yaptım. Ah hayır, Steffi uyanmadan kaçmam lazım. Görüşürüz.
Bluey odası havuzda sihirli asayı bul ve büyüyü bozarak kaç.
Tamam.
Bir şey hissediyorum. Bu asa olmalı. Ah evet evet. Tam da ihtiyacım olan şey bu. Oh evet, işe yaradı.
Minecraft odası.
Benim yeşil kapsülüm. Eyvah! Zemin lava dönüştü. Ne yapacağım şimdi?
Buradan çıkabilmek için şu lavadan bir kurtulmamız lazım.
Hmm, tamam. Bir kazma bulmam lazım. Oo, bir sandık. Belki kazma oradadır. Ona ihtiyacım var. Evet, bir kazma. Bu işe yaramıyor. Başka bir şeye ihtiyacım var. Mükemmel. Evet, lavdan kurtulmanın yolu buymuş işte. Artık kapsülümü geri alabilirim. Yaşasın. Nihayet bütün kapsüllerimi otelime getirebildim.
Sanırım dün gece kötü bir rüya gördüm. Çok gerçekçiydi.
Evet ben de ben de. Evet evet ben de. Ben de evet ben de.
Ne demek istiyorsun?
Bu soru işaretleri ne demek?
Hadi bakalım öğrenelim. Bu nedir? Vay be, ben bir süper kahramanım. Aman tanrım, zemin lav olmuş.
Bugünkü dersiniz cesaret. Lavdan geçip Iron Man kaskını alarak meydan okumayı tamamlamanız gerekiyor.
Ah, nasıl geçeceğim ki? Ah, ne sıcak ama. Ah, bu işe yarayabilir. Eyvah, hadi bir daha deneyelim. Hmm.
Eyvah bat. Başka bir şey bulmalıyım. Hmm. Sonunda eldivenimi kullanmanın vakti geldi. Uhuhu. Meydan okuma tamamlandı.
Hadi bakalım içinde ne varmış görelim. Bu nedir? Ben bir mantar oldum.
Bugünkü dersimiz başkalarına yardım etmek üzerine prensesi kurtarmanız gerekiyor. Borularda saklanmış tüm mantarları ve paraları bulmalısınız.
Yardım et, lütfen yardım et. Bu Prenses Şeftali, seni kurtaracağım. Bu kadar çok bozuk para. İlk adım tamamlandı. Mantarlar. Tamam. Prensesi kurtardım. Bu senin için.
Şimdi sıra bende. Acaba nereye gittiler? İlginç. Vay canına, ben bir ninja kaplumbağa mıyım?
Bugünkü dersiniz korkularınızı yenmek. Kötü adamları alt etmelisiniz.
Her şey yolunda. Hadi başlayalım. Bu en iyi atış değildi. Oldu.
Yeah.
Ve işte sonuncusu. Evet, bölümü geçtim. Korkumu yendim.
Ne maceraydı ama. Sır çözüldü.
Prensesi kurtardığım için çok mutluyum.
Artık bununla ne yapacağımı biliyorum.
Vay canına, başardık.
Bugün bilmece çözdük.
Ve önemli dersler öğrendik.